Sen Asel'e mi bakıyorsun?
Evet.
Ona yemek mi yediriyorsun? Ablandan mı yemek yiyorsun sen? Aç bakayım. Aa, dur bakayım ben deneyeyim. Benden yiyecek mi Elif Masal?
Hayır hayır, yemedi.
Yemedi mi? Bir daha deneyelim bakalım. Belki yer. Ne dersin? Asel yer misin acaba? Al. Aa, benden istemiyor. Bak kafasını geri atıyor. Sen ver ablası.
Tamam.
Dur dökeceksin. Yedir bakayım kardeşine. Sen niye benden yemek yemiyorsun? Sen ablayla mı yemek yemek istiyorsun? Ha Asel. Tamam ablası, ne yaptın sen de? Oo ne güzel yoğurtları da hazırlıyor. Tamam, tabağına koyarız yoğurt. Aç bakalım. Aa. Ham. Aa! Aa, Asel ne yaptın? İnanamıyorum şu anda. Ay elleriyle de bulaştırdı. Ay çok iğrenç oldu.
Ben yediriyorum.
Ay Asel. Asel ne yapıyorsun? Mıncıklıyor bütün yemekleri.
Ben sana demedim ben önlük var diye.
Doğru söylemiştim. Ben de önlük takmadım ama baksana ay her yeri leş gibi oldu. Ay bir de atıyor. Kız. Seni yaramaz. Atma. Hayır hayır. Hay, ay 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 ellere bak. Ay. Ay Elif Masal ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bak bak nasıl yiyor. Bak kendi tek tek yiyor. Aa öyle olmaz. Öyle olmaz. Öyle olur mu hiç?
Üstündekileri de ye bari.
Evet, her yere döktü bir de
Bari üstündekileri de ye.
oturduğu yere de döktü bir de. Seni zibidi seni. Ablan ne güzel bakıyordu sana. Sen niye şimdi böyle bir şey yaptın? Hay Allah ya. Ay batırdı her yere, ellerine bakın.